Erdem'in balığına bakın. Anneciğim bu balık ne kadar büyük bir balıkmış. Pembe bir balık. Erdem bu balık hareket edebiliyormuş, biliyor musun anneciğim? Çalışıyormuş, hareket ediyormuş, ışıkları yanıyormuş. Çalıştıralım mı Erdem? Hı? Erdem çalıştıralım mı anneciğim? Evet, balık çok güzel değil mi oğlum? Pembe bir balık varmış burada. Aa, ne kadar güzel. Çok güzel, rengi çok güzelmiş bu balığın. Şimdi buradan çalışıyormuş bu balık. Ah, ah, bak, bak nasıl çalışıyor. Aa, aa. Erdem çok komik gidiyor anneciğim. Tekrar koy. Erdem tekrar koy. Yere koy annem. Yere koy, yere. Yere koy. Halı da gidemez anneciğim. Yere koy. Koy bakayım ne yapacak. Erdem bakayım. Koy anneciğim. Erdem koy anneciğim. Ama koymuyorsun, gidemiyor ki. Koyarsan gidebilir. Koy bakayım. Koy yere. Çek şimdi elini. Elini çek. Aa, aa, nereye gidiyorsun sen balık kardeş? Nereye gidiyorsun? Anneciğim çok hızlı gidiyor bu. Aa, bakın ne kadar hızlı gidiyor. Anneciğim dönüyor bu balık. Ah, takıldı. Buraya takıldı. Kurtaralım. Gördünüz mü? Ah, ne kadar hızlı giden bir balıkmış bu böyle. Işıkları da yanıyor. Anneciğim bakar mısın ne kadar güzel. Nasıl dönüyor Erdem? Öyle mi dönüyor? Ne bu Erdem? Balık mı? Erdem balık mı anneciğim bu? Bu bir balık. Işıkları yanıyor. Ses çıkaran bir balık. Aa, çok güzelmiş Erdem bu balık. Sen de beğendin mi anneciğim? Beğendin mi? Güzel mi? <laughs> Hadi geç onun yanına. Yanına git bakayım ne yapacak. Gel. Yanına git. Ah, Erdem'in ayağına geliyor. Eyvah, ayağına geliyor Erdem'in. Çocuklar bakın çok güzel bir balıkmış bu. Kocaman değil mi anneciğim? Sevdin mi sen? Evet, sevdin mi anneciğim? Nereye gitti? Ah, nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyor anneciğim? Koltuğumuzun arkasına gidiyor. Anneciğim getir oradan, sıkıştı oraya, kurtar balığımızı. Gel anneciğim buraya, buraya gel. Kafana dikkat et oğlum. Gel anneciğim. Gel, çıkar bakayım buraya. Koy yere şimdi. Yere koy anneciğim tekrar. Koy yere. Anneciğim kuyruğunu sallıyor. Bakar mısınız? Gördünüz mü? Ah, çok komik ya bu balık. Kuyruk sallıyor değil mi anneciğim? Kuyruğu sallanıyor.
Koy anneciğim. Aa, çok hızlı gidiyor. Evet. Bay bay yapalım mı anneciğim? Erdem. Hadi bay bay yapalım. Çocuklar yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim. Bay bay.